Arkadaşlar, bir kargo açılımıyla daha karşınızdayım. O zaman kargomuzu açalım. Bu büyük bir kargo açılımı. İçinde yedi tane küp vardı yanlış hatırlamıyorsam. İki pakete sarmışlar. Yırtılmasın diye. Sanırım. Diğer bir paketi de açalım. Şuradan yırtılmıştı zaten. Evet, başlayalım. Bu altı çarpı altı Moyu Mega Moyu'nun altı çarpı altı V iki'su. Bu da yedi çarpı yedi V iki. Bu e, Qiyi Axis Cube. Bu ise Meilong'un e, ismi neydi bunun? Windmill küpü. Şöyle bu da Axis Fisher küpü sanırım. Ee, aynısı mı bunlar? Yok, farklı. Sonra iki tane kaldı. Bunlar büyük. Bir tane dört. Bu biraz e, kargosu gelirken şey olmuş. Bu dört çarpı dört Pyraminx Yisheng diye bir markanın. Diğeri ise Moyu Kilominx. Evet, şimdi başlayalım. Ee, Meilong'lar burada dursun. Şu da şöyle. İlk baş dört çarpı dört Pyraminx'ten başlamak istiyorum ben. Güzel bir hissiyatı var şu anlık. Kutusunu kenara kaldıralım. Bir kağıt falan çıkmıyor içinden. Bir garip bir hissiyatı var. Parçaların içinde oturması gereken yer var sanırım. O yüzden bir garip. Biraz performansı yani idare eder diyeyim.
Şöyle karıştıralım biraz. Güzel küp ya. Biraz elim alışık olmadığından da garip geldi bana şimdi. Normal bir Pyraminx ile karşılaştıracak olursak e, boyutu şöyle. Bu normali, bu da e, ismi işte dört çarpı dört olan. Bunun çözmesini öğreneceğim. Kenara koyayım. Sonra ise Axis Cube'den devam etmek istiyorum. Qiyi Toys'un. Bunun içinden de bir kağıt çıkmıyor. Axis mi emin miyim şu an ona bakıyorum. Neyse, Axis bu. Bunun hissiyatı güzel. Ama biraz kuru. Bir bununla şey yapalım. Ee, checkerboard muydu ondan? Dönmüyor, <laughs> evet. Şöyle bir şey oluyor böyle. Vallahi garip bir küp bu. Karıştırdım ve şekli değişebilen küplerden. Bunların ismini hatırlamıyorum. Shape versiyon mu öyle bir şey oluyordu. Yani böyle şuradan şuraya gelebiliyor. Çok güzel bu. Hissiyatı da güzel. Şuradan ayarlayıp şuradan da dönüyor. Bayağı uğraştıracak bir küpe benziyor bu. Evet, bunu da şu köşeye koyalım. Sonra bundan devam edelim. Bu e, Moyu küpün hangi türüydü hatırlamıyorum açıkçası. Açacağım. Bu da Windmill veya öteki dediğim. Ha, bunun kağıdı çıktı. Burada yazar sanırım. Yine yazmıyor, evet. Yani bu da Windmill sanırım. Evet, bu Windmill olan. Yok, bu Windmill değil sanırım. Bu Fisher küp. Evet, bu Fisher. Güzel bir küp bu da. Hoşuma gitti yani şu anlık. Ama karıştırdım yanlışlıkla. Şöyle yapsak. Aynen, bu Fisher küp arkadaşlar. Bu da güzel yani. Bu öyle az önceki gibi garip şekillere geliyor mu? Şuradan denesek pek gelmiyor bu sanırım. Şuradan falan gitmiyor aynen. Bu öyle. Ha, geliyor evet. Bu da buraya geldi. Şuraya. Şöyle. Yani bu da böyle bir küptü. Şimdi diğer küpümüze geçelim. Hayır ya, paket yırtılmasın, en sevmediğim şey. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bu da Windmill Cube sanırım. Zaten tek bir bu kalmıştı. Aynen, bu da Windmill. Bundan da bir yapım kılavuzu çıkıyor.
Oo, bu biraz sert. Bunu biraz gevşetmek lazım. Bakın Windmill adını almasının sebebi de bu zaten. Rüzgar gülüne benziyor. Böyle yapınca. Checkerboard yani ismi. Şöyle miydi? Evet. Böyle oluyor. Bunda öyle karışma oluyor mu? Şekil olarak. Onu deneyelim bir de. Bunda da oluyordur sanırım. Evet. Burası karıştı. Bunların çözümünü öğreneceğim arkadaşlar. Bunu da kenara koyalım. Şöyle şuraya. Sonra Kibiminx'e devam edelim. altı çarpı altı ile yedi çarpı yediyi sona bırakacağım. Bu küp ya Kibiminx ismi ya Kilominx. Herkes farklı bir şey diyor. Bunu bantlamışlar. Açılmadı. Sebebi bantlı. Şuradan keselim bunu. Şöyle kestik. Ve ben bu küp için aslında heyecanlıyım. Çünkü bu çok hoşuma giden bir küp. Daha önce elime almadım ama e, güzel çünkü. Bir de Megaminx türü küpleri seviyorum. Bu da kuru biraz. Bunun biraz yağlanmaya ihtiyacı var, kuru. Bir karıştırırsam çözerim zaten. Bunu öyle karıştıracağım şimdi. Güzel duruyor. Neyse şimdi çözüp zaman kaybetmeyelim. Bunu da şuraya koyalım. altı çarpı altı Moyu Meilong altı çarpı altı V iki. Hadi bunu da açalım. Bunu da bantlamışlar paket açılır diye. Bizim aldığım satıcı biraz düşünceli çıktı bu konuda. Evet. Aa, jelatinli. Şöyle bir altı çarpı altı yapım kılavuzu çıkıyor. Bunu kullananlar yani yoktur tahminimce. Evet. E, paket içeriği başka bir şey yok. E, şu tarafa fırlat bunu. Şimdi jelatinden çıkartalım bunu. Evet. Ben de Meilong serisinin diğer küpleri var. iki, üç, dört, beş. altı ile yedisini de aldım ve hissiyatı çok güzel yani küpün. Öyle kötü bir hissiyat vermiyor. Corner cut bakalım. Hmm, pek almıyor. Biraz sıkı zaten. Açılmıyor parçalar. Gevşetilebilir bu küp. Bir büyük küp. Bunda da bir checkerboard yapalım ama yarım checkerboard olacak.
Hemencik e, yapalım checkerboard'u. Evet. Ha, olmadı, evet, şurayı da yapmam lazım. Bu V iki normalinden daha sonra yeni çıktığından ismi V iki ve daha iyi. Buralar olmuyor. Yani hissiyatı benim açıkçası hoşuma gitti. Buraya küçük olması küpün e, biraz daha ele oturmasını sağlıyor. Yani bayağı küçük boyutu. Mesela şu küple karşılaştırırsak şu kadar bir fark var. Veya bir beş çarpı beş ile bir karşılaştırayım. Yani eşdeğer boyutları var gibi. Şu bir milim daha büyük sanırım. Şimdi bunda şu orta parçaları hareket ettirmesi zor olabilir küçük olduğundan dolayı. Ama neyse, şimdi diğerini açalım. yedi çarpı yedi. En çok beklediğim küplerden biri de bu. Bunda da bant var. Şöyle keselim. Yeni küp açılımları da gelecek kanalıma. Ee, yolda onlar da geliyor aldıklarım. Bundan da bir yapım kılavuzu çıktı tabii ki de. Böyle. yedi çarpı yedi bu da V iki. Evet, bu da pakette. Yani o kadar küp aldık, bir hediye koymamış satıcı. Neyse, devam edelim. Şimdi bunu paketten çıkartalım. Yani bunun duruşu çok daha hoşuma gidiyor çünkü. Ee, daha şey bir küp. Nasıl söyleyeyim? Çift değil de tek sayılı olduğundan ortadaki falan logo falan yerine daha güzel oturuyor. Şu ortada mesela, bununki yanda. Çünkü ortası yok o küpün. Bunu da jelatininden çıkardık. Şimdi. Oha, çok güzel. Daha önce hiç öyle büyük bir küp elime almamıştım. Şu ana kadar aldığım en büyük küp elime. Bunda da bir checkerboard yapalım hemen. Bunda tam checkerboard olur zaten. Bu küpleri bir an önce çözmek istiyorum. Sonra şurası kaldı. Bundan, bu küpten biraz yağ sesi geliyor ama. Tek sorun bunu söyleyebilirim. Bu da yağlandıkça geçer. Şurada zorlasak almıyor yine bu da pek. Ama yani hissiyatları çok hoşuma gitti küplerin. Öyle e, yani rahatsız etmiyor. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek üzere.